شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. İnneke entel alimul hakim. Değerli kardeşlerim, Şafii fıkıh dersimizde orucu bozan şeylerde kalmıştık. وَالَّذ۪ي يُفْطِرُ بِهِ الصَّائِمُ عَشَرَةُ اَشْيَاءَ. Orucu bozan şeyler on şeydir. Birincisi مَا وَصَلَ عَمْدًا اِلَى الْجَوْفِ وَالرَّأْسِ وَالْحُقْنَةِ وَالْحُقْنَةُ فِي أَحَدِ السَّبِلَيْنِ. Bile bile karna, mideye ulaşan şeyler baştan olsun yine orucu bozmuş olur. Kasten orucu bozan şeyler on tanedir dedik. Birincisi kasten, yani bile bile beden boşluğuna herhangi bir şeyin girmesi. Beden boşluğuna, yani vücutta açık olan yerlere. Kulak boşluğu, boğaz boşluğu, zeker, ferç, yani insanın avret yerleri, ayıp yerleri olsun. Bu deliklerden bir şey girer ise bunlar orucu bozar. İçeri giren bu şey susam tanesi kadar küçük dahi olsa. Yani küçük, azlığı çokluğu fark etmez. Susam tanesi kadar dahi küçük olsa o cisim o madde olmak şartıyla orucu bozar. Fakat cismi olmayıp eser olan şeylerle oruç bozulmaz. Ne gibi kardeşlerim? Örneğin tadını öğrenmek için ağza alınıp ve hemen atılan yemeğin damağa gitse dahi tatlılık ve eşkiliği, tütsü ve duman, yol ve yol ve un tozu gibi şeyler kasten ağzın içine alınsa dahi oruç bozmaz. Fakat dumanın da yine bazı görüşe göre, İbn Kasım Übadi'nin görüşüne göre dumanın da aynı, yani madde olduğunu söylemiştir. Bile bile kişinin kendisinin içtiği tütünün dumanı ayın, yani madde olduğu için orucu bozar. Ama e, elinde olmadan herhangi bir toz çalışmış olduğu yerde işte çok toz var e, veya un bu şekilde burnuna kaçarsa, kokusunu alsa veya tadına e, tadı ağzına gelirse orucu bozmaz elde olmadan.
Orucu bozan maddeler ağız, burun, kulak gibi açık menfezlerden girerse oruç bozar. Açık menfezlerden girmediklerinde ise orucu bozmaz. Örneğin sürme çekerken veya yıkanırken bedenin gözeneklerinden sürme veya suyun vücuda girmesi ya da damardan dahi olsa vücuda iğne yapmakla oruç bozulmaz değerli kardeşlerim. Bedene yani açık olan yerlerden bir şey girerse, açık olan deliklerden girerse oruç bozulur. Fakat açık olmayan yerlerde, diğer bedenin kapalı olan yerlerinde vücuda bir şey girerse orucu bozmaz. Orucu bozan şeylerden ikincisi me'mume, yani beyin torbacığına kadar derinleşmiş yara ve burun deliği gibi açık bir yerden kafanın içine giren şeylerle de oruç bozulur. Ağza veya buruna su alırken mübalağa yapmamak. Abdest alırken ağza ve buruna su alırken, normalde abdestte ağza ve buruna su alırken mübalağa yapmak, yani fazlaca yapmak mübalağasını sünnettir. Fakat oruçluyken oruçlu olan kişi bu fazlalığı, ağza ve buruna su verme fazlalığını terk eder. Yani fazla çekip çalkalamamak ve kendini suya daldırmamak şartıyla abdest ve gusül esnasında ağız veya burundan içeriye kaçan su ile oruç bozulmaz. Evet, bu iki şarta uyulmadığı takdirde içeriye su kaçarsa oruç bozulur. Aynı şekilde serinlemek için ağız ve buruna su alır veya serinlemek için gusül yapılırken içeriye su kaçarsa yine oruç bozulur. Fakat ağız necis olursa mübalağa ile yıkamak vaciptir ve oruç bozulmaz. Yani kişinin ağzı diyelim mesela kan oldu. Bundan dolayı ağzına fazla su alacak, fazla çalkalayacak. İşte boğazına kaçmamasına dikkat edecek. Ee, bu şekilde e, elinde olmadan mübalağa yaptı, kaçtı, oruç bozulmaz diyor. Necaseti temizleme niyeti olursa. Ama serinleme niyetine ağzına burnuna su aldı veya serinleme niyetine yıkandı. Açık olan yerlerden yani kişinin kulağına su girdi. Yine Şafii mezhebi üzerine oruç bozulur. Dilin ucunda olup dışarı çıkan tükürüğü yutmakla oruç bozulmaz.
Dilin ucunda olup dışarı çıkan tükürüğü yutmakla oruç bozulmaz. Yalnız içine diş eti kanı veya ipliklerin rengi gibi bir şeyin karışmaması gerekir. O tükürüğün. Zira böyle bir şey içine karıştığı halde yutulursa oruç bozulur. Yani kişi dilini çıkardı, affedersiniz, dışarıya, ağzından dışarı çıkardı. Herhangi bir iplik veya başka bir şeyin, bir maddenin karışımıyla onu aldı, yuttu, o orucu bozar. Fakat dilin ucuna tükürüğünü çıkardı, dilini dışarı çıkardı, tekrardan içeri soktu, o tükür, tükürüğünü yuttu, oruç bozulmaz. Zira böyle bir şey içine karıştığı halde yutulursa oruç bozulur. Aynı şekilde tükürük dudağın dışına çıktığı halde yutulur ya da ayrılması mümkün olan bir ıslaklıkla ıslanmış olan misvak veya ipin ucu ağza konulur ve o ıslaklık yutulursa oruç bozulur. Yani herhangi bir maddenin tadı, ifade ettiğimiz gibi işte dilin ucuna alınıp e, yutulursa o takdirde oruç, o, o tükürük yutmak orucu bozar. Ama safi tükürük oldu, o şekilde bozmaz. Boğazın ortasında çıkan noktasız H harfinin mahreci dışına çıkmış ve dışarı atılması mümkün olan balgamı yutmak da orucu bozar değerli kardeşlerim. Evet, Şafii mezhebi üzerine balgam yutmak orucu bozar. H harfini, yani Arapça H harfi diyoruz. Onun sınırını, H harfini geçip çıkarsa o balgam, onu yutmak orucu bozar. Fakat H harfinin H harfi mahrecinin altında ise o balgam, yani şöyle boğaza takılmışsa onu yutma, dışarı atılmadığı için onu yutmakta herhangi bir beis yoktur. Orucu bozmaz. Aynı şekilde dişlerin arasında kalan yemek kalıntıları tükürüğe karışır ve birbirinden ayrılması mümkün değilse kendiliğinden mideye inmesi durumunda oruç bozulmaz. Tekrar ediyorum. Dişlerin arasında kalan yemek kalıntıları, yani sahurunu yaptın, dişini temizledin, fırçaladın, misvakladın, neyse artık. Ee, sonra oruç vakti girdi. Dişlerin arasında yemek kalıntıları kaldı, kalıntıları kaldı. Tükürüğe karışırsa ve birbirinden ayrılması mümkün değilse kendiliğinden mideye girmesi durumunda, yani elinde olmadan girerse oruç bozulmaz. Ağız ve burnun içi dış kabul edilir.
Ağız ve burnun içi dış kabul edilir. Yani nasıl ki dış, dıştan bir şey girmesiyle oruç bozmuyor dedik bedene. Ağız ve burun da dıştan kabul edilir. Ee, içine bir şeyler girdiği takdirde, yani mideye ulaştığı takdirde oruç bozulur. Ağzın sınırı Arap alfabesinin altıncı harfi olan H harfinin mahracıdır, mahrecidir, çıkış yeridir. Yani H harfine, H harfi dediğimiz yere kadar e, bir şey girip aşağı inerse o takdirde bozulur. Oraya girmediği tak, oradan aşağı, o sınırdan aşağı inmediği takdirde oruç bozulmaz. Burnun sınırı ise üst taraftan genizin sonu, sonudur. Yani şu geniz tarafı dediğimiz oraya kadardır onun sınırı. Oradan bir şey geçmediği sürece, yukarı çıkmadığı sürece, oradan veya aşağı ağız tarafına ulaşıp H harfinden aşağı inmediği sürece oruç bozulmaz. Geniz burun kemiğidir. Kulağın sınırı kulak deliğinin ağzına kadardır. Yine kulağın sınırı kulak deliğinin ağzına kadardır. Cinsel organın sınırı hareket ettiği esnada deliğin ucunda görülen kısmın sonudur. Ferç ve dübürün sınırı, yani kişinin avret mahalli, gerek erkeklerde gerek hanımlarda olsun, taharete oturulduğu zaman görünen kısımdır. Onların sınırı da böyledir. Orucu bozan şeyler kasıtlı olarak yutulduğu takdirde oruç bozulur. Fakat kişi oruçlu olduğunu unutarak yutarsa, çok dahi olsa, unutarak yutarsa, çok dahi olsa yutmuş olduğu şey, yeme ve içmeyle oruç bozulmaz unutarak. Elde olmadan herhangi bir şey ağza ve oradan da mideye inerse oruç bozulmaz. Yani elinde olmadan. Örneğin bir sineğin oruçlunun ağzına, oradan da mideye inmesi gibi. Bu şekilde oruç bozulmaz. Evet, bir sonraki dersimizde orucu bozan şeyleri e, devamını yapacağız inşallah. Yüce Rabbim orucu en güzel bir şekilde, oruç ibadetini en güzel bir şekilde yerine getiren takvalı müminlerden eylesin cümlemizi. Amin. Ve Rabbuna ala kulli şeyin kadir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.